Hepinize merhabalar. Bugün sizlere Dengem Sensin oyunu nasıl oynanır? Kuralları nelerdir? Hangi materyaller kullanılır? Ve oyun alan ölçüleri nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle oyunda kullanılacak materyallerden bahsedelim. Yuvarlak 50-60 santim çaplarında mukavva, karton ya da plastik düz zemini olan kesilebilir cisim. Materyalimizin üstünde 1-2 santim çapında ip geçebileceği şekilde 8'er delik açılmalı. Kişi sayısı kadar çapı en fazla 1-1,5 santim olan ve 1,5 metre uzunluğunda orta kalınlıkta ipler. 3 gruba dağıtılacak olan renklere göre 3 farklı renkten 9'ar masa tenisi topu. Toplarını atacakları en fazla 10 santim çapında içi boş herhangi bir nesne. Görmüş olduğunuz görsel materyalimizin örnek tasarımıdır. Delik sayısı kadar ip geçirilmelidir. Oyunumuzun alanının uzunluğu 20 metre, genişliği ise 10 metre olmalıdır. Herhangi bir düz zeminde oynanabilir. Oyunumuzun kurallarına geçelim. Gruplar sadece kendi grup renklerine ait topları taşıyabilirler. Topları düşürdükleri yerde materyal üzerindeki hareketlerden birini takımca yapmak zorundadırlar. Bitiş noktasına topları ele almadan kovaya atmak zorundadırlar. Oyunumuzun nasıl oynandığını öğrenelim. Oyunumuz sınıf mevcudunun materyal sayısına göre 3 ayrı gruba ayrılmasıyla oynanır. Bir grup en az 2 kişiden oluşmalıdır. Öğrenciler 3 ayrı gruba ayrıldıktan sonra her 3 grubunda materyalleri başlangıç noktasında onları bekler. Başlangıç noktasında oyuncu sayısı kadar ip vardır. Oyunda çocuklardan istenilen şey başlangıç noktasından bitiş noktasına kadar olan süreçte öncelikle başlangıç noktasındaki kendi takım renklerine ait topları bir araya toplayıp materyalinin üstündeki deliklerden oyunculara verilen iplerin geçirilip topları düşürmeden tek turda en fazla 3 topu bitiş noktasındaki şişeye atabilmeleridir. Topları şişeye el kullanmadan attıktan sonra grup halinde başlangıç noktasına geri dönerler ve kalan toplarını taşımaya devam ederler. Eğer gruplardan herhangi biri topunu düşürürse materyalin üzerindeki hareketlerden birini yapmak zorundadırlar. Örneğin 5 squat jump gibi. Takım hareketi yaptıktan sonra kaldığı yerden oyuna devam edebilir. Bu oyunda denge, koordinasyon ve takım olabilmek çok önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.